Beyin ve sinir sistemi. Geleneksel olarak kalp ruhun merkezi olarak görülse de Antik Mısırlılar beynin aklın yuvası olduğunu söylediler. Tinsel zihin ve fiziki bedenin ayrı olması gerektiğine inanan zihin-beden ikicil görüşlüler için bile beyin ikilisinin iletişime geçtiği yer konumundadır. Aslına bakılırsa biyofizyolojik ifadeyle beyin ve sinir sistemini bir arayüz olarak tarif etmek daha uygun olacaktır. Fakat bu arayüz bizim zihinsel ve fiziksel varoluşumuz arasında değil, benliğimiz ve dış dünya arasında bulunmaktadır. Duyu organları aracılığıyla edinilen bilgi beyne iletilir ve beyinden gönderilen talimatlar hareketlerimizi ve davranışlarımızı kontrol etmek amacıyla geri gönderilir. Dış dünyayla etkileşim kurmamıza olanak tanımasının yanı sıra beynin sinir ağları gelen verileri de yönetir. Ayrıca sinir ağları bilincimiz, deneyim ve algımız, muhakeme ve karar alma gibi düşünme süreçlerimizle de bağlantılıdır.